Ya sen niye inatlaşıyorsun benimle? Dediğimi yapsana ameliyathanede.
Sana itaat mi edeceğim ben, senin emir erin miyim?
İkimiz de neden bunu yaptığını biliyoruz. Ama duygularını ameliyathanenin dışında bırakmak zorundasın.
Bunu sen mi söylüyorsun? Neymiş benim duygularım?
Leyla konusunda beni suçladığını biliyorum.
Saklamıyorum zaten, evet. Kızgınım sana. Yani Leyla şu anda bu durumdaysa senin yüzünden. İncittin onu. Ve ben buna bir daha izin vermeyeceğim.
Hadi ya. Hangi sıfatla izin vermiyorsun? Senden izin isteyen mi var?
Ben kendimi bildim bileli onun yanındayım. Ya sen? Sen artık onun neyisin?
Anladım ben seni. Sen beni ekart etmeye çalışıyorsun.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Ben böyle bir adam mıyım? Fırsatçı mıyım ben?
<laughs> Fırsatını kolladığın günleri gördük.
Ömer düzgün konuş benimle.
Konuşmazsam ne olur?
Ömer sen... Hey, ho!
Hastane burası ya. Ne yapıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz siz? Ömer!
Ne istiyorsun ya sen benden? Rahat bıraksana beni.
Yetişkin ol Ömer. Yetişkin ol. Sorumluluk al. Leyla şu anda bu haldeyse sen de üstüne düşeni al.
En azından ben dürüstüm. Senin gibi yalanların arkasına saklanmıyorum.
Okey. Yalnız kalacaksın Ömer. Yalnız kalacaksın. İyiyi herkes sever. Kolayı herkes yapar. Eğer bunu beceremezsen yalnız öleceksin.
Berk, iyi misin? Lütfen konuş benimle, ne bu halin?
Yok bir şey baba. Yani zor bir ameliyattan çıktım. İzin verir misin lütfen?
Hadi konuş benimle.
Yani Leyla'nın bu halde olmasını üzülüyorum. Ben iyi olsun istiyorum sadece.
O halde kimseye kulak asma ve git yanında ol. Siz birlikte büyüdünüz. Zor zamanlarda hep yanında oldun. Şimdi de öyle.